Merhaba arkadaşlar. Evet, ördeklerimizi görüyorsunuz. Bayağıdır video atamıyorum. Gel. Maşallah çok güzel olmuş. Gel. Değil. Oğlum çok güzelmiş bu da ya. Geçen bu kavga etti. Onun için ilaç sürdüm. Bakın. Ya bu güzelleşmiş. Oğlum. Bu beyaz bilicim Hint yumurtaya gelmiş. Üstüne şimdi bağlamış. Evet, poze. Şu bilicim işte annesi ölmüştü. Bu renk beyazlaşmış. Beyaz tüyleri çıkmış bunun. Altı kliboz görüyorsunuz. Belli olmuyor ama. İşte çok güzel olmuş. Erkek oğlum. Hadi hadi. Maşallah var ya. Kangallara kafa tutuyor. <laughs> Evet. Bizim kangalımıza bakalım. Arkadaşlar bunlar yemek getiriyordum, artık yemek getiremiyorum. Onun için de onlara mama aldım. Bir mama vereyim onlara. Erkek gel. <laughs> Dişilerimiz. Erkek. Sevdiler mi biraz verdim de. Erkek gel. Ya sevdiler mamayı. Gel. Arıyor valla, gel. Gel. Çok mu sevdin lan sen mamayı? Vallahi hayatta ilk defa yediler. Bu köpek neredeyse yani rahat 6-7 yaşında var ama ilk defa daha mama yedi. Çok sevdi mamayı.
Oğlum kütür valla acayip yiyor. Hayır sen gitme. Bu da bizim kedimiz. Hayır hayır sen hadi sen git. Sen git gel. Pis, pis, pis. Sen yemezsin ki ya. Ya pis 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 pis. Pis, pis. Allah aşkına ye. Yiyebileceğim mi? Yemezsin ki. Süt arıyor bir şeyler arıyor. Oğlum. Çok zayıflamış ya. Allah'ım ya. Duruyor mu? Duruyor. Gel. Hepsini yiyor. Yemiş. Şimdi yer yine. Oğlum. Çok zayıflamış abi. Zayıflamış. Gel. Aferin oğlum. Aferin. Gel. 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 Bak bakayım. Hı. Allah. Şu bilgimi görüyor musunuz? Rengi müthiş ya. Seviyorum bu hayvanları. Oğlum. Gel bakalım. Kediye bak, kediye bak. Bu yabancı kedi. Yani sıkıntı. Biz ufak kedi dalar. Ya buraya genelde çok köylük yer zaten. Çok kedi falan giriyor da. Ay. Bakalım ne olacak. Ben yanlış yaptım şu an ama. Ay. Şu an yanlış yaptım. Mamanın hava almamız lazım. Arkadaşlar yoksa tadı gidiyor. Yemezler. <laughs> Nasıl yiyor? Yiyor. <laughs> Maşallah. Evet güvercinlerimiz. Renklicim var. Gördüğünüz gibi. Oğlum. Aferin. Gel. Gel. İnşallah kendini toplar. Ama iyi.
Ufak şey nasıl yapıyor dedi.